Şimdi sevgili dostlar, güzel bir pazar gününden selamlıyorum dostlar sizleri. Gerçekten çok özel bir video olacak dostlar, fakat bu bir challenge. Çünkü sevgili dostlar hesabı bir bakın. Bu arada hesabın tipini hiç öyle bakıp şey yapmayın ha. Hesap bak, sol üstteki seviyeye bak.
Oha.
doksan bir ya, doksan bir seviye. Şimdi bak, o bir oha geldi, ikinci oha gelsin hemen.
Ne abi?
Şöyle.
O.
Oh.
Şöyle.
Oo.
Oho! Ey maşallah.
<laughs> Arkadaşlar görüp görebileceğiniz en nadir hesaplardan ve bir oha daha geliyor hemen hazırsanız. Bak tam pazar günlük bir video. Neden? Çünkü tam böyle kahvaltıda veya böyle bir şeyler atıştırırken izlenecek bir video. Bu arada gözümden kaçmadı değil, bak görüyor musun? Her yerdeyiz.
Her, her yerdeyiz.
Oğlum biz bak bu kulübü kurduktan bir hafta sonra Instagram postlarına dedik biz de deriniz.
Oy.
Görüyor musun? Bu derinliği de gösteriyoruz arkadaşlar şu anda.
Doğru.
Hemen bir tane daha geliyor arkadaşlar. Sola bakın.
Oh.
Oo.
Ben buna Ohannes veriyorum.
Ya.
beş yüz.
Bu bir challenge sevgili dostlar. Bu bir challenge. Neden? on yedi bin U C'ye dokuz do,
Üç numara, üç numara, üç.
do, la elimle dokuz yapamıyorum bir de ya.
Ne oluyor abi?
Şey, şey gibi oldu.
Do.
<laughs> Abi o adam bu koysana. üç, üç yapamayan adam var ya lan.
O şey bir tane. Ö- Öyle mi yaptın?
Bir şey diyeyim mi? <laughs> Vallahi öyle oldum. Hani bir laf var ya, herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür diye. Ben o adama zamanında çok güldüm. Gördün mü? Allah da benim başıma verdi. Gördünüz değil mi? Her neyse. <laughs> dokuz elimle nasıl yapılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Lan dokuz tane.
Abi parmağını indireceğiz sadece.
<laughs> Olmuyor işte, olmadı demin.
<laughs> Nasıl olmuyor?
Evet böyle tamam. Şimdi oldu. Demin yapamadım. Her neyse. Neden challenge diyorum dostlar? on yedi bin U C'ye baktığın zaman dokuz destansı almak P U B G Mobile oyuncuları için bir rüyadır aslında. Satın alma hediyesi var. Bakın satın alma hediyesi var kralım. Şimdi buradan bir yükselecek sayı, doğru mu? Bak iki malzeme de buradan geliyor. dört yüz beş malzeme. Benim rakamlarla bir derdim var bugün. İki tane şundan.
Matematik gidiyor.
Ne?
Matematik gidiyor senin bugün.
Evet, benim matematik yok ki gitsin. Ben sözel okudum. <laughs> Ha, ben sözel okudum arkadaşlar.
Ha, yok muydu?
Yani lise birden sonra matematik görmedim, öyle söyleyeyim. Lise ikiden itibaren sözel seçtim. O yüzden edebiyatım iyidir. Dil anlatım. <laughs>
<chuckles>
Şimdi bir dakika makarayı bir bırakalım abi. iki dakika makara yapmadan durun. Buradan bütün Trabzonlara selam olsun. altmış bir dört yüz beş. Buradan tüm üçüncü Magma galaksisindeki <laughs> dostlara bunun bir... Evet komik değildi. Bunu aç abi. Aç. Arkadaşlar gereksiz espri yapmadan duramıyorum şu an bu videoda. Tamam. Bu hesap bitti mi sandınız ohalar?
Hayır.
Hadi be. Ha, ne var abi?
Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar bu oha tam oha bu arada. Öncelikle like'lara basın. Bak tıklıyorum. Like'lara basın.
Fatih mi?
Gerçekten özel bir hesaptayız. Yok abici. Fatih değil.
Taç.
Daha da zor. Daha da zor. Fatih olmaktan daha zor. Çünkü yaklaşık yedi yıl emek vermen gerekiyor. Bu hesap kardeşim başarım sıralamasında elli altıncı sırada.
Yedi yıl. Oha.
Oha.
Ne abi, her şey var mı hesapta?
Sesiniz kesiliyor. Ne oldu? Benim internetim mi gidiyor? Arkadaşlar hesaba internetim dayanmadı, öyle düşünün.
Sesimiz mi? <chuckles> Hesap ka- kaldırmadı biz.
Şuraya bakın.
Of.
Ya.
O bütün görevleri yapmış mı cidden?
Ya oğlum bir de şimdi şöyle bir durum var. Şimdi sevgili dostlar, özel, güzel, heyecanlı bir video olacak dostlar. Başlamadan lütfen kesinlikle birer like atmayı unutmayın dostlar. Hesap bu videoda beş yüz destansı olacak. O yüzden hesap sahibi için ne kadar özel bir şey olduğunu bir düşünün. Ben beş yüz destansı olduğumda vallahi duygulandım. Çünkü çok para yatırıyorsun zamanla ve bir şeye ulaşıyorsun. Her neyse, özel bir video bu sebepten like'larınızı kesinlikle unutmayın dostlar. Abimizin bizden sadece bir isteği oldu dostlar. O da şu ki bu hesap aslında başarımda dostlar ilk onda olabilirmiş. Ama bir nokta dört güncellemesiyle dostlar bundan dört yıl önce iki üç tane başarım durduk yere oyuncular yapamadan kaldırılmış dostlar ve bu başarım sıralaması bu olaydan dolayı şu anda hiç değişmiyormuş. Ben bunu bizzat yetkililerle bu abimiz için görüşeceğim dostlar. Benden özel bir ricası oldu. Videoda duyurmak istedim. Muhtemelen dostlar oyundaki başarımlarla ilgileniyorsanız bunu zaten biliyorsunuzdur. Oluşan bu haksızlık dostlar sıralama rekabetini tamamen bitirmiş aslında yıllar önce. Öyle söyleyeyim, yoksa çok daha yukarıda olması gerekiyor hesabın. Gerçekten özel bir hesaptayız dostlar. Manyak bir video olacak. Şuradan yüksek bir U C vermesini talep ediyorum ben şu anda P U B G Mobile'den. Şuradan. Nerede lan o? Bu ne oğlum, avantaj jeton'u? Evet burada. Bak bu hesaba şuradan bak.
üç bin.
Ben artık üç bin ve üstünü görmek istiyorum. Bak biz bayağıdır üç bini bile görmüyoruz ha biz bayağıdır bu arada.
üç bin geliyor. Evet de şu an göreceğiz abi.
Evet.
Şu an üç bin.
Hadi inşallah diyelim.
iki bin dört yüz.
üç, iki, bir.
üç bin bu.
Abi yok, üç bin ve üstünü görmüyoruz arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu bak üç bin ve üstünü göreli.
Yok abi.
Tamam, artık lafı uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi önce ben tabii Mythic'i incelerim. Doğru mu yaparım sizce? Çünkü hem bedava, değil mi?
Doğru.
Abi.
Evet doğru
Evet.
Çok doğru.
arkadaşlar, dokuz destansı ihtiyacımız var, tamam mı? Unutmayın lütfen. Aha da bir dakika.
O.
sekiz, yedi. Bismillah bismillah bismillah. Hadi oğlum. yedi. Allah kahretsin, yapma. Dur şuralarda da çıkabilir. yedi, yedi, altı. altı hadi lan.
altı.
Allah kahretsin, altı.
Altı mı?
altı.
Evet arkadaşlar bak sekiz kaldı. Bir dakika. Kanka ne oluyor? Reklam girdi nasıl diyeyim. yedi kaldı. Ve şuradan da dostlar bu şekilde şu anda altı kaldı. Abi şuradan var ya, ben bir dörde falan düşürebiliriz diye inanmıştım da. Alınmış ya.
Alınmış hepsi.
Alınmış arkadaşlar. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Baktığın zaman yirmi bir bin U C'miz var. altı tane destansı almamız gerekiyor. Benim gözümde direkt şun... Bir dakika, ödül yolu alım. Ödül yolu çok önemli bence şu an. Çok kritik. Ödül yolu. Ödül yolu düz, düz gider bu arada. Allah kahretsin, full.
Ödül yolu gitmiş abi.
Ödül yolu full. Arkadaşlar keşke şu anda yayında olsam ve chatten fikir versiniz, biliyor musun? Şu an bunu çok ister. Böyle videolarda çok ihtiyaç oluyor böyle bir şeye çünkü. Tamam.
Mantıklı fikirler çıkıyor ya.
Çok açalım abi.
E, bonus pass. Bonus pass. Bir dakika. Allah kahretsin, alınmış.
Hı hı. Bu da olabilir.
Seti, seti giyiyordu zaten.
Ha, aa, o set mi bu?
<chuckles> Evet.
Vallahi anlamadım ben, tanımadım. Aa, Royal, Royal Pass.
Royal Pass?
Royal Pass. <laughs> Oh my god, I am America bro.
<laughs> Oh my god. <chuckles> Royal Pass.
<laughs> Arkadaşlar Royal Pass açık mı diye bakıyoruz yani. <laughs> Kendi böyle kasarak konuşan çocuk var ya Instagram.
<chuckles> Acık abi.
Arkadaşlar <laughs> bakıyorum Royal Pass'ın sandığında bir şey var mı? <laughs> Oğlum bu ne, her şey alınmış.
<unintelligible> Her şey var abi. Yok galiba abi.
Arslan abi zaten olmuyor mu senin hesap?
<chuckles>
<laughs> Senin, abi bir dakika abi, sen olmadığı için mi verdin acaba bana? <laughs> Yani bir şekilde yapsın diye.
Olabilir bu arada olmadığı için. <chuckles>
Oyunda olmayan seti getirmemi istiyor değil mi? Onda olmayan. Tamam bir dakika, sakiniz.
Beni olursun.
Şurada kolay olabilir. Bismillah. Oo süper.
A!
Hem altı yüz otuz bir para var.
A, iki tane.
dört.
iki. Lan dört ne Bulut? Ha dört kalıyor. Doğru.
altıya dört işte.
Tamam bir tane hatta beleş geliyor.
Evet, biri böyle. Al at abi direkt bence.
Almayayım. Al, belki hangisini açacak belli değil ya.
Alma alma abi ne alaka?
Ha doğru, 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 doğru.
Mecbur açacağız.
Ya Bulut abi.
Ben sabırsızlanıyorum.
Ee, Bulut mümkünse sen <laughs> fikir verme.
<chuckles>
Sen Perşembe'de denizin keyfini çıkar ordu Perşembe'de, tamam mı?
<chuckles>
Abi ben gidiyorum Denizli keyfi.
<laughs> Belalı gelirse. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan iki desek tamam. Buradan böyle biraz şey gelecek. Burada bir dakika.
Hı.
Burada zaten dört kalıyor. Abi bu yedi yüz elli para bence
Hı. Var
Bunlar zor.
hiç bulaşmayalım.
abi.
Bir dakika dur. Buna hiç bir girme.
Bunlar çıkıyor ama.
Çıkıyor değil mi?
Evet çıkıyor. Yani kolay da.
Aa bak bu da kolay. Bu da kolay.
A, bu da var.
Bu nerede bu? Hangi sandık ya bu?
Var abi orada. <chuckles> Ha, şu.
Bak şu da mühim ha. Şuradaki paralar alınmış mı mesela? Dur bakayım. Bak bunda mesela alınmamış.
Bu mu olmuş?
Tabii beyler anladınız mı?
Güzel.
A, bak onu açıp çıkaramamış hatta.
Anladık abi.
Biz çıkarabiliriz üstüne.
Şunu evet bunu açıp çıkaramamış ama bak buna dokunmamış bile mesela.
Bakayım. O dokunmamış. Bu biraz tehlikeli.
Buradan başlıyorum o zaman, tamam. Arkadaşlar herkes like'ları bastıysa başlıyorum.
Başla abi.
üç, iki, bir diyorum. Şanslı gidelim lütfen. Çünkü çok riskli olmayabilir gerçekten. Olmazsa gerçekten üzücü olur dostlar. Ya biz öyle bırakmayız tabii de ekleme falan yaparız kesinlikle. Ama ama bir challenge gibi, o yüzden çok heyecanlı.
Rahat olacak burada ya.
Lütfen olsun hadi.
Evet. Çok sarıyor.
Ya çok sarıyor evet.
<chuckles>
Böyle challenge olunca çok sarıyor. beş yüz destansı challenge arkadaşlar.
Versene orada o seti de.
Ee, ver bu seti.
<chuckles> Nerede?
Tamam altı mantıken şu altı fullleyene kadar devam etmeliyiz zaten.
Evet.
Evet.
O yüzden şu anda hiç gerilmeye gerek yok yani. Peki bir şey soracağım.
Öyle diyorsun abi.
Ne abi?
Royal Pass açık mı? <laughs> Şaka şaka.
Royal Pass full abi. <chuckles>
Tek komik olsun diye yaptım.
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten. Komik bir görüntü yoktu ortada.
Hadi. Ama bak iki üç öyle duramayız ya biz bu kadar.
Bugün çok güldürdün abi bizi.
Biz bu kadar duramayız. Biz her sandıkta vurkaç yapmamız lazım biliyor musun? Kelepir biçici ne oğlum? <laughs> Evet.
Abi altı fullendi ya. Öbür destansılarınkini açalım mı?
Çok doğru bu arada. Belki atar değil mi ayrıca?
Belki destansıyı da atar abi.
Oğlum sen var ya bu yaşta bu zeka, ileride geri zeka.
Oha.
<chuckles>
<laughs>
Şimdiden kullanma sen onu.
Tamam ben kapatıyorum o zaman.
Dur bu buradan devam ediyorum o zaman, değil mi?
Devam, devam abi.
Evet abi.
Hadi oğlum lan lütfen lan.
Armin.
Ver lan, ver lan, ver lan.
<chuckles>
Veriniz. Oo! Bu araba zor çıkıyor ha.
Araba mı? Evet.
Dur altmış daha.
Bize Aa!
Ananı avradını.
A!
Geliyor set geliyor.
Ulan seti ver lan lütfen lan.
Setin habercisi bunlar. <chuckles>
Oğlum hadi ananı avradını. Ver bunu tamam. altmış.
Öbür destansı.
kırk. bin oldu. Tamam evet şuradan devam etmeliyiz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Oraya gelsene bir.
Nereye?
O üstte bir üstte. Abi burada iki yüz yapsak şu şey var ya hani, e, bak altta bir kart. O kart tekrar çıkmaz mı?
O <unintelligible> sayıyor mu bizi?
Yok saymıyor da hani fazla para dönüşmez mi?
Ne anlatıyordu?
Lan ne diyorsun oğlum sen?
Bu, bu
Kart
Çıkmıyor oğlum o bir yerden.
böyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
çıkmıyor ki Luzi.
Unut onu.
Nasıl çıkmıyor?
Beyler biz şu an
Yok mu?
Çıkmıyor mu?
bayağı U C harcayıp hiçbir şey elde etmedik. Yanlış bir taktik mi yapıyoruz sizce? Yanlış strateji mi yapıyoruz?
Yo.
Yo abi başka destansı yok ki.
Başka harbi ne alacağız ki abi destansı?
Hmm, diyorsunuz.
Şu an iki, iki tane aldık zaten.
Bak o ikiyi aldık abi şu an.
Dört kaldı. Öyle düşün.
Evet.
Bu arada hesapta boya var mı? Bir anda aklıma o geldi. Bak boya hiç dikkat etmedik biz boya var mı diye.
Boya doğru.
Boya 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 boya.
Yok mu?
Bir tane bile.
Oha!
Oo!
O, o ne?
Vural abinin hayali.
Bir şey değil mi? Böyle boya göremezsin hiçbir yerde. O ne abi?
Bu ne abi?
Abi bu ne?
Bu abi ne?
Tamam şimdi buradaki altmış parayı da alacağız, tamam mı? Ardından ne yapacağız beyler?
Ardından bilmiyoruz.
Var ya bir şey değil mi? Bak Mehmet abi bu videoyu izlerken kalp krizi <laughs> geçiriyor bence.
<chuckles>
Hiç, biz hiç stratejik, stratejik ya gibi yaptık ama şu an hala altı destansı ihtiyacımız olduğunu farkında mısınız siz?
Abi bunu, bunu açacağız.
Abi şimdi bu ucuz olan kısmı açalım.
Evet. Bunu açalım.
Bunu niye? Ha, parayla doğru.
Çıkarsa para kalır. Çıktı da.
Aa. <chuckles>
<chuckles>
Kaç kaldı? beş.
Peki abi
beş.
beş.
size bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Öbürü de iki yüz yetmiş U C değil mi?
Ve evet bu, bu da beş yüz para.
Şimdi bu beş yüz para da iki yüz yetmiş U C'ye yedi yüz elliliği çıkarsak daha mantıklı olmuyor mu?
Bak, bu da beş yüz.
iki yüz yetmiş U C değil ki bunlar.
Ha üç yüz altmışmış pardon, ben iki yüz yetmiş hatırladım abi yani.
Peki bir şey soracağım. Mantıken ucuzunu parayla alıp pahalısını çıkartmaya çalışmamız da...
İşte ben de onu demeye çalıştım da üç yüz altmış U C'ymiş.
Niye diyemedin onu?
U C farkı abi. <chuckles>
beş kaldı, tamam mı? beş kaldı. dört, üç, şuraya kadar üç kalıyor. bin parayı harcarsak. Ve üç destansı için bir, iki, üç. Oo.
Her türlü pahalılarını açmamız gerekiyor.
En, en zorları. <chuckles>
Bir dakika beyler. Bir yerde şey set, seti mi ne vardı? O kolay mı çıkıyordu acaba ya?
Ne abi?
Şu şeyin.
Carlos setleri mi?
Aa Carlo mu? Anladım. Carlo.
Bunun seti nasıl çıkıyordu ya?
Tıklasana abi o kırmızı destansı setini.
Parçayla satın alıyordun galiba.
Ha bak ne yapıyorsun? Yo yo sandıklara gel abi.
Haş.
Bak kilidini açtı.
üç bin U C.
Oo çok.
Hayır abi kapat burayı, sandıklara gel be.
Ne sandın?
Bunun
Sandıklara derken?
Normal.
sandığı var da.
Abi sen şu şeyi tıkla. Hayır burayı değil abi. Kasa açılımı yapıyoruz abi.
Nereye ya?
Abi üstte üstte.
Üstteki sandığı diyor.
Burayı değil abi, kapat burayı.
Ne diyorsun?
Kapat bak şu soldakine tıkla. Şuradan atölye mağazası. Hani alta in. Bak üstte.
Ee?
beş yüz kırk U C çok abi.
Oğlum beş yüz kırk çıkmaz
Ama çıkmaz mı?
Yok yok.
oğlum, manyak mısın sen?
Çıkmaz.
Bunun ben de burada olduğunu biliyorum Luzi.
Ha bir an unuttun sandım abi de.
Oğlum oradan üç K verip garanti almak daha çekici bu arada.
beş yüz altmış üç neymiş öyle?
Orada...
Ha.
Abi on bir bin U C kaldı arkadaşlar ve şu anda bug'dayız. Şuna devam edeceğiz mecbur değil mi?
beş kaldı.
Buradan iki tane atabilir mantıken.
Abi öbürüne de baksana bir.
Buradan da iki tane atabiliyor. Abi bu mu bu mu?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bu abi.
altı K verip iki tane destansı alalım. O Carlo ve o yanındaki paket var ya.
yüzde yüz bu ya.
Bizde şu an bizde şu an beş lazım değil
Ay altı K
İki değil, bir destansı veriyor
mi abi?
bence vermeyelim ya.
oradan.
Tamam bir tane daha var abi orada. Bir tane daha karakter var.
Yok.
Tam da üç K'ya garanti almıyoruz ki.
Garanti almıyor muyuz orada?
Yok abi bir de öbür parçası var.
Hmm.
Ne oğlum?
Bu daha mantıklı ya.
Oğlum bu, bu set atmıyordu ama ya.
Oo, çok zordu evet.
Ben hatırlıyorum bu set atmıyordu beyler.
Ama buradan almamız gerekiyor.
Biz hatta buna bayağı uca basmıştık yani.
Attı!
Aha!
Vallahi attı.
Oha.
Vallahi attı. Çok iyi.
Olmayan attı değil mi? Bir tanesi var.
Bayağı erken attı bu da.
Olmayan attı evet.
Olmayan attı.
Kaç kaldı?
üç yüz elli.
dört.
dört.
dört mü kaldı şu an?
Tam iki tane ucuz var.
dört kaldı.
İki tane ucuz var zaten.
Ha, iki.
Acaba şu, o zaman bir dakika şunu mu çıkartmaya çalışsak?
iki o zaman.
Bence onları parayla alalım abi.
Oğlum bunlar bunları çıkartmaya çalışıp parayı şunlara bassak daha mantıklı olmuyor mu?
Ama bir tane alabiliyoruz.
Bence de daha mantıklı oluyor ya.
Ama burada bir, burada bir işte iki.
Yo. Çıkarsa iki tane alıyorum.
Bize şu an kaç tane lazım destansı?
dört.
<laughs> Arkadaşlar herkes herkes bir şey soruyor, kimse bir şeyin cevabını bilmiyor.
dört. dört, dört, dört. <laughs> Kimse bir şey bilmiyor.
<laughs> Beyler dört tane destansı
dört ama dört.
dört abi.
lazım, tamam mı? Ben diyorum ki iki yüz yetmişlik olan kasayı açalım. Paramızsa pahalı olan zor çıkan sete kalsın diyorum. Bak daha mantıklı.
Bence para yetmez abi.
Lan
Bence de yetmez abi.
Yeter bin beş yüz.
yeter oğlum, o sıra zaten bin beş yüz olacak o. bin beş yüz para iki set yapıyor.
Evet her türlü yetiyor ikisine.
Şimdi...
Bunların da çıkma şansı daha yüksek zaten.
Evet daha kolay atabiliyor bunu, öyle bir şey var. Hadi oğlum.
O titanları çok zor atıyor. Şans attı az önce.
Şansı attı harbiden.
Atmıyor.
Ya şanslıysak abi bugün şansımızı denemeyelim mi?
Evet abi
Biz bugün bunu
Oğlum burada da şu anda
denemeyelim mi?
açıyorsak bak.
şansımız. Allah kahretsin.
Oha.
Aynısı.
Abi bir dakika.
Ha.
Yo.
Aynısı değil.
O aynısı değil abi.
Aa,
Aa.
Bulut abi. Bak senin bir tane doğru info yok abi, sen verme lütfen.
Aa. Mehmet abi sen Allah'ın sevdiği kulu musun abi?
Oğlum Vural abi de aynısı sandı.
Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans kralım? Dur şimdi dur, yaptık ki.
Yaptık bu arada evet. bin beş yüz olacak zaten orada.
Yaptık abi. Şunu verir yani herhalde seti buradan. Dur bakayım.
Verir. Verir abi verir.
verir ya.
Her türlü verir. Her
Hadi lan.
Verir mi?
türlü verir.
Hadi lan.
Rahat verir ya. Ben çok rahatım şu anda.
Hadi.
Oha.
O üç tane başlık.
Oha.
Ver lan.
Seti ver.
Oğlum ver lan şu seti.
Veriyor.
Hadi. Lütfen lan. Şunu vereceksin hadi ya. Hadi oyun. Hadi lan.
Verecek ya. Şansı yok.
Hayır.
Abi vermeme şansı yok.
Oğlum vermiyor.
Yok yok. Veriyor. <laughs> Verecek dur abi.
Ne diyorsun Bulut abi?
Oyun.
Hala vermiyor.
Verecek.
Bulut abi ne yaptın?
Hadi lan.
Hiçbir şey yapmadım. Lan oğlum
Oğlum
Aa.
seti verme.
bunlar değil.
Bir sana.
Seti ver.
Oğlum ver lan.
Set.
Hadi lan.
Set.
Vay senin ananı avradını.
Tekliden çıkacak.
Bir dakika, bize iki mi lazım şu an?
Lan en zorunu verdi gitti bunu verme.
Evet.
Oğlum iki lazımsa ol oluyor ki. üç üç lazım.
Hayır iki, üç lazım bize şu an.
Aa, üç lazım abi.
üç lazım ne?
iki bin dedin sandım ben.
Bir tane çıktı.
Dur bakayım. üç lazım arkadaşlar.
iki alabiliyoruz. bir kalıyor.
Vay anasını
bin yedi yüz
Yok mu bir tane?
vermedi ya lan.
paramız var.
Yok mu bir yerde bir destansı bir şey ya?
Hı hı.
Allah bilir.
Yok.
Çok az ucu lazım ya.
Abi. Abi şunu nasıl vermedi ya? Ben bir üç bin ucu atayım mı? Şimdi size çok komik bir şey söyleyeyim mi? O açtığımız sandık var ya, oradan üç bini verseymiş belki üç onlu oluyor çünkü üstünü tamamladığın zaman. altı yüz U C'den desen e, üç onluya yakın bir şey oluyor. Şu anki attığımız U C'de ilk iki üç onlu da çıkarsa oluyormuş. Yani sandıktan üç K'ya atsaydı.
Test edeceğiz.
Tam oluyormuş. Tamam, U C'miz geldi dostlar şu anda ve çok rahat yeteceğine inanıyorum açıkçası. Demin büyük bir şanssızlık oldu. Verecek mi bakalım? Ya para zaten kesin olur da olmayacak lan galiba parada.
Para olur ya. Para olur.
Olacak mı diyorsun?
Olacak olacak para olacak. Ama versin yani.
Ha, para oluyor evet. Para çok yüksek ihtimalle oluyor arkadaşlar ama seti vermiyor ya, şaka gibi.
Vermiyor.
Vallahi vermiyor abi. Lan para da olmuyor Bulut.
Para, para olmuyor galiba.
Ne?
Aa, şaka mı bu?
Okey, sıkıntı yok arkadaşlar. Her türlü evet artık oldu. Ufaktan bir de U C'miz de artmış oldu yani. Bir dakika, belki çıkar mı lan?
Hadi abi.
Abi yok, çıkmıyor yani, çıkmıyor çıkmıyor.
Çıkarma. Biliyor çünkü.
Son anda bak ne kadar mutlu mutlu giderken bir anda hevesimizi arkadaşlar berbat etti harbiden, sağ olsun. Her neyse, parayla çekeceğiz dostlar. Bunu alıyoruz ve de üzerine dostlar iki tane yedi yüz ellilik alıp konuyu kapatıyoruz. Güzellerini alalım bari. Gerçi he, mantıken ha, ben bununla bence bununla bu.
Abi.
Evet abi.
Evet. İkisi.
Değil mi? Daha etkileyici görünüyor. Ver kanka. Ve sevgili dostlar, bir hesap daha yıllarca emek verip milyonlarca lira yatırılıp beş yüz destansıya an itibariyle ulaşıyor dostlar. Hemen gelsin başarım, görelim.
Aa, olmadı.
Oldu oldu da.
Yok abi başarım gelmedi bak.
Naz yapıyor ya. Ya Mehmet abi bu seti gerçekten niye giydin ya? Yeni geldi diye mi giydin bilmiyorum ama.
Evet abinin nadir seti var mı? <chuckles>
Nadir set kesin vardır ha bu hesapta, biliyor musun?
Evet merak ettim abi. Vardır mı? Burada
Dur bakayım.
Kombinlere bakalım mı?
vardır ya. O ne abi? <chuckles> Burada kesin vardır.
Gerçi oyunda nadir set basketbolcular kaldı. Babe var işte.
R ikiler var.
Var abi.
Pijama var değil mi? Pijama var. R ikiler var.
Evet. Bir de kombinlere bakalım mı?
Ee, oo, bir dakika ama bu sanırım artık nadir değildi ya.
Var yine ya.
Değil abi.
Evet.
Değil.
Ama eskiden alınmış galiba bu, bilmiyorum.
Dur bir R iki görsem.
Oo, ban seti var.
O dedektif.
One seti var. <chuckles> Bu nadir. <chuckles>
Oy. Bu ne ya? Bu da enteresanmış.
Bunu bilmiyorum.
Kombinlere bakalım harbiden. Kombinlerde var mı öyle bir şeyler? Yok gibi ya. Abi bu çanta ne? Mehmet abi sen niye böyle giyiniyorsun abi? Oha, Firavun'un yedi abi senin.
<chuckles> Bir onu yedi <chuckles> Biliyordur abi yedi oldu.
Oha. <laughs> Ka- kardeşim, kardeşim bilmiyordum sağ ol. <laughs>
<laughs>
Abi beş yüz destansı sana Temu'dan, Temu'dan aldığımız beş yüz destansı oldu galiba.
<laughs>
Gelmiyor. Neyse arkadaşlar.
Bir de bunu yedi abi.
Gidip elle tıklayacağız arkadaşlar. Evet burada bak. Of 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 of. Çok iyi görünüyor ya.
Sıramız kaçtı acaba?
Arkadaşlar almaya hazır.
Sıra kaç olacak abi?
Bunu alınca mı? elli altıydı sıra. O, aa, o da değişir değil mi belki?
Evet değişecek.
Artmış olabilir abi.
Değişecek değişecek.
Oo, arkadaşlar şuna bakın. Çok iyi. Harbiden çok iyi ya.
Hadi hayırlı olsun.
Bir hatıra fotoğrafı atayım Mehmet abi.
Bir selfie çeksene.
<chuckles>
Aynen. beş yüz destansıyla selfie çekeceğim şöyle.
<chuckles>
beş yüz destansıyla fotoğraf çekiyorum şöyle. Tamam aldık. Çerçeve takıldı mı? Nasıl anlayacağız lan onu? Dur. Hemen bir grup kodu veriyorum beyler. Katılsanız da size zahmet.
Hemen abi.
Beyler size zahmet. Yerel grup kurdum. Aa takamadım lan. Wow, WoW çerçevesi falan da var abi. Bu arada sıralamada harbiden ne kadar yukarı attı onu merak ediyorum abi ben. Dur şimdi bu çer...
Çok atmış olabilir ya. Sağlam puan geldi.
çerçeveyi... Aha da burada. Of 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 of.
Of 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 of.
Çok iyi ya. Çok iyi arkadaşlar.
Sette de güzel oldu abi.
Evet, setle de uydu. Benim en sevdiğim şey nedir biliyor musunuz?
Ya.
Ne abi?
Nedir?
Taze beş yüz destansı olmuş hesapla gameplay'e girmek.
Oo.
<laughs> Arkadaşlar biz bir Livik gönderelim.
Girilir.
Girilir harbiden ya. Dur şu sıralamaya bakacağım.
Abi sıralamaya bak. Heh.
elli altı puanla nereye atmış arkadaşlar bize? Hemen bakıyoruz.
Ben çok yüksek.
Oha otuza atmış.
otuz, otuz altmış. Oha. O kadar fark ediyor.
Oha. Vallahi arkadaşlar çok iyi. Gerçekten çok iyi. Keyifliydi. Bir gameplay göndermezsek olmaz çünkü dün de hile seyrettik. Oyun oynamak istiyorum. <laughs> Adam vurmak istiyorum. Kan istiyorum beyler. Kan. Gidelim. Arkadaşlar like'ları basın. Let's go. Tamam, sağ sol ön arka bilmiyorum nerede kim var. Dip var galiba.
Şu an en iyi biz atıyoruz abi galiba.
Muhtemelen biz atlıyoruzdur çünkü ben atlatıyorum. Oradan hesap et.
Doğru.
Arkam düştü. Baygın bir tane. Tek miydin lan sen? Oha Luzi şey ya, Luzi kopmuş.
A F K. Evet.
Luzi patlamış. Luzi'nin internete gitti arkadaşlar.
Sabit duruyor.
Arka.
Vay arka sıkıyor.
Luzi'ye mi sıktı o?
Evet.
Evet canı yok. P S iki body yedi şu evin içinde. O kim? Aa bu başka. Bu başka.
Baygın o.
Tamam.
Evin içinde de var. Aa bakıyor.
Aa nasıl bayıldı o? Üstten bana başkası geliyor galiba.
Oha oraya başkası oynadı.
Aa, bak vurdular onu.
Başkası rushladı evet. Helal.
Candayım abi.
Aa canı bir bunun.
Üstten oynuyor.
Öldü. Bir tane daha var.
Helal abi.
Dip geldi bana.
Canas. O pompalı o. Helal abi.
Tüh, direkt çekti bir de lavuk. Geleceğim size.
Bir seçim yapmak zorundasın abi.
Hı.
Evet.
O siz ölmediniz, ben mi öldüm?
Bu ne kanka? Bu ne, bu hayatın şeyi mi anasını
Seçim yapacaksın.
Seçim yap abi.
satayım?
<laughs>
Oha beni seçti.
Ulan ben vazgeçiyorum.
Hayır, yine de yetişeceğim. Yine de yetişeceğim.
Yetişecek mi?
Evet evet.
Adam indi.
Asla bir seçim yapmam.
Nereye indin? Oha. Hem orayı temizledim ikimizi de aldı.
<laughs>
<laughs>
Ah!
Al işte al.
Bu bir dur abi.
Al o adam oynayın.
Abi köprü.
Aa geliyor.
Reload, reload'um da yok.
İki kişi oynuyor.
Abi üç kişi oynuyor. Evin içine girdi. Arkadaş da Aa arkadaş yanında.
İki baygın.
Abi canım yok. Helal abi can yok ama.
Kim geliyor arka?
Abi birisi içeride pusuyor.
Üç baygın. Yatın oğlum yat. Bir kaldı. Adam arkadaşlarını tutuyor.
Birini çektim ben. Bastım canımı.
Geri aldılar. Arkaya kaçıyor.
Aa kaçıyor hangi Şuraya, şuraya, şu balkona gitti biri.
Patladı biri. Bana kim sıkıyor? Oha tepe tepe sıkıyor bana.
Tepe.
Dikkat edin tepe.
Baygın.
Bravo.
Şura var.
Dip bir tane pusuyor olabilir ha. Dip pusuyor olabilir bir tane. Dikkat edin. Bu
Bomba attı.
Bomba geldi.
adamlar ne oldu benim? Sıkıntı yok.
Şurada birisi var. Bomba atıyor.
Gel geldim sana, geldim.
Çatıda.
Aa başka geldi. Bize arkan geldi.
Hı.
Nerede?
Çatıda abi.
İki tarafta abi.
Çatında.
Sen daha baygın. Ne güzel oyun dönüyor ya. Arkadaşlar Livik maçları can alıcı.
Ha biri uçuyor ortada.
Adam gelmiş.
Gördüm.
Kalabalık abi.
Oo, bana başka bir yer sıkıyor.
Burası iki abi. Çok puslar ama.
Taşı karşı, evet orası pusuyor. Karşı falan da pusuyor abi, her yer pusuyor, dikkat edin.
Sola geçiyor şurada.
Tamam bakacağım. Oh! Lan oğlum tepe gelmiş pusuyor.
Ona başka da pusan var burada. Baygın.
Tutman lazım. Taş arkasını mı baydınız? Bravo Bulut, iyisin.
Evet.
Kaldıracak abi kendini.
Evet kaldıracak ama kendini.
Kit var mı? Tamam, kit var mı?
Yok abi.
Attım buraya. Attım buraya. Ha kaçıyor. Baygın.
İyisin. Dip.
Dip geldi bot.
Bot abi.
Yakın mı kaldırma? Levni'yi bir alsak da öyle devam etsek oyuna.
yüz metre gideyim ben Sancak'a.
iki yüz metre gideyim mi?
Git git. Ha Luzi yakın.
İçerisi abi.
Evet. Bomban falan yok. Bir yöne çekildim ben. Buradayım.
Dolu mu lan bura?
Bu baygın. Kankisi içeride. Bomba atıyor. Tamam biz iyiyiz şu an. Bir yavaşlattık Spite'ı.
Dışarıda abi. Şurada hemen.
Tamam baygın bu da.
Evet. Tamam bitti abi.
Okey. Ama emin misin lan?
Bitti bitti abi.
Bot Bey. Vallahi arkadaşlar Livik'te keyifli oyun dönüyor harbiden. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Ya Erangel'da bu kadar keyifli oyun dönmüyor. Bu, bu mod özelinde öyle.
Ha?
Ha. Nerede o ya?
Hiç görmedim ha. Şaka mı bu?
Ben de hiç görmedim.
Ben de göremedim bu arada.
Mantarda birisi. Mantarda.
Burası dolu olabilir beyler.
Bura var mı bakalım?
İki var diyor.
Var iki var.
O tepede pusuyor.
Şurada abi. Hele.
Bayıldı. Çektim.
Bulut abi.
Geleceğim.
Abi arkadayım.
Adamın pustuğu yere bak. Abi inanılmaz ya.
M G'si var bir de galiba onun.
Evet.
Evet M K oturmuş oraya şeye.
Evet abi.
Enteresan valla. Arkadaşlar bunu da aldık.
Mid dolu.
Valla oyun bitti. Oyunun zevki de bitti.
O zaman abi üç titan dalalım.
An itibariyle zevki de bitti ama öyle değil.
<laughs> Oyun zevki de bitti evet.
<laughs> Hani oyun bitmedi oğlum. Gelin Titanlarla.
Evet.
Sen burada nasıl dönüştün ya?
Gidelim abi.
Ben dönüşüm.
Rahat ol.
Ha dönüştüm.
Gel abi.
Titanlarla mı giriyorsun?
Gel abi.
Geliyoruz abi.
Oyun böyle bir özellik sunmuş, kullanalım abi. Ha, adamı zıplattım direkt. bir yedi. iki yedi.
Aa.
Baygın bu. Diğerine başladım.
Hayat bitti.
Saldır Titan'a. Oyunun keyfi gitti.
Şunu çekmem lazım benim. Bu beleşkil. Çek oğlum bunu Vural.
Aa şuradan sıkıyor çatıdan.
Çektim beleşkilimi.
Abi çatı, çatıya bak şuna sıkınsana.
Şurası da var. Evet ona da vuruyorum. Orası iki. Çok kalabalık burası.
Baygın. Aa
Öl lan.
Oha beni patlattı lan herifler.
başka.
Lev önüne geçeceğim.
Bizi tut.
Heh.
Yok.
Adam C dört attı önüme, şaka mı bu?
Ben safe'im abi safe'im. Bulut abi beni atıyorsun şey.
Oğlum bozmaya çalışıyordum.
Bulut abi. Bulut abi ne, ne yaptın
Gör, görmüyorum. Ne yaptım oğlum? Bir şey yapmadım.
abi? İleri gidiyorum. Ayaklarım beni baga soktu ya.
Abi tam ezdin bizi.
Oğlum bozmaya çalışıyordum ben. Vay şu tepe var. Çok uzak.
Her yer çok dolu bu arada.
Benim dip çok kalabalık.
Oh, nerede?
Ben buraya nasıl gör? Kendimi kaldır.
Buradan görmez abi. Buraya doğru.
Kaldıracağım ben kendimi. Seni tutacağım sonra.
Tamam. Her yer görüyor abi burayı. Baba baba adama bak.
Bakma lan buraya. Ben bakmıyorum.
Ya beni kim sıkıyor? Oha. Beyler altım çok kalabalık.
Abi her yer dolu.
Zemini tutuyorum.
Bulut abi buradan inmemiz gerekiyor. Alan dışı gerçi oradan daha yemeyiz galiba.
Evet şu arka taraf aynen. Güven, güven doğru. Bomba fena. Ha?
Altın benim üç veya dört, haberiniz olsun altım.
Tamam.
O ne? Nereden sıkıyor görmedim onu.
Ya Allah kahretsin. Levni sakin. Sakince şuraya gelmen lazım.
Haydi haydi. Bulut abi tuttum.
Tamam.
Geleceğim abi hemen de sana.
otuz saniye tamam, sıkıntı yok. Lan bayamadım herifi.
Ah başkası.
Ha, arkadan biri sıktı.
Gördüm. Duydum daha doğrusu.
Bulut abi.
Efendim.
Benden P doksan al abi. Hemen arkandayım.
Ben şu karşı çatıya uçsam mı ya acaba?
Bak şu.
E, bir yer değiştirsek mi abi?
Ya bu karşıdaki var ya sürekli bana bunu yapıyor ya.
Gözükmüyordu o ya.
Evet. Ben şu karşı çatıya gitmek istiyorum da bayarlar diye korkuyorum ya.
Ha fightlıyorlar.
Kayada.
M yirmi dört diye unutmayın abi.
M yirmi dörtlü ne yaptı ya? O bence oraya uçandı.
Ama bakıyorum.
Bir dakika, blok mantıken bayağı dip geldi şu an. Şurada bir yerde pusuyor bence. Ha şuraya geçti.
Ha, şurada abi. İkiler.
Kiler evet. Abi o şey.
S S'i var.
Bravo.
Aa oraya yetişti.
Var mı bomba patlayıcı bir molotof? Bir şey.
Var abi. Atıyorum buraya hepsini, sen kullanırsın abi.
At at. Sen aim koy.
Bak kim nereden sıktı görünmüyor bunu.
Adam sağdan bakıyordu biri. Kit döneceğim.
Beni vurdu.
Tutacağım.
Yelek kalmadı hiç ya. Kit yok değil mi oldu abi?
Kim var? Attım.
Bunlar yakın bomba mesafesine geliyor galiba.
Ha, çıkmaları lazım.
Bomba mesafesinde. Ya geçti adamlar sarıda. Şurada.
Ha geçtim. Tamam.
Marked a location.
Dip geldi hatta yakın.
Baygın bir.
Bravo.
Gel abi.
Bir yerde fight diyorlar dış taraf.
Biri baygın, birisi de burada. İçeri daldı.
Çektim abi killini. Atladı.
Atladı atladı. Dikkat.
Canaz.
Son safe zone.
Baygın.
Alana koşuyorum.
Öldü.
Tamam.
<laughs> Ne oluyor abi, bu nasıl fight ya?
Bu nasıl maç oğlum?
Abi ne oyundu ya?
Harbi nasıl bir maç?
<laughs> Nasıl oyun mu abi?
<laughs> Bu nasıl maç abi, saçmalık ya.
İnanılmaz.
Of. Sanırsın P M S L ya.
Livik niye böyle oldu?
Kardeşim ölün artık, yeter ya. Her neyse, baştan sona dostlar çok keyifli videoydu. Umarım siz için de öyle geçmiştir. Şöyle içimizde çok fazla oyun hevesi vardı. Onu atmış olduk gerçekten. Çıkmadan birer like atmayı unutmayın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.